Efendim aslında e, şimdi gelenekte oluşan kader ile e, bizim yegane kaynağımız olan Kur'an'daki kader yüz seksen derece farklıdır. Önce bu tespiti başlangıçta yapmak zorundayız. Gelenekte oluşan kader algımız niçin oluştu? Aslında onun temellerini irdelersek bugün aynı sıkıntılar yine devam etmektedir. Bunun adresi aslında siyasetten kaynaklanan bir açmazla Müslümanlar karşı karşıya kalmışlardır. Ve e, biliyorsunuz ki e, işte Hazreti Peygamber sonrası e, ilk siyasi deneme olan Beni Saide hadisesiyle bir model kuruldu. Daha sonra bu model e, bütün söylemlere rağmen otuz sene sürdü ve Müslümanlar arasında iç savaşlar yaşandı. Ve bu savaşlardan sonra Emevi yönetimi iktidara geldi. Ama Emeviler e, isyan sonucu iktidara gelen bir yönetimdi. Ve bunun daima gayrimeşruluğunu, gayrimeşruluk sıkıntısı çekti. O yüzden Emevi yönetimi aslında kader olgusuna sarıldı ve kader olgusunu hem inanç esasları haline getirdi, hem içeriğini değiştirdi. Şimdi bizim sünni gelenek olsun, Müslüman çoğun, dünyanın dört bir tarafında olan Müslüman çoğunluk olsun, bu kader algısıyla, yani Kur'an'daki kader algısıyla değil, Emevilerin dikte ettiği kader algısıyla karşı karşıyayız. Aslında altında yatan e, bir ihtiyaçtır. Aslında siyasi bir ihtiyaçtır. Doğru yanlışlığı ayrı bir şey ama siyasetin telkin ettiği bir ihtiyaçtır.